Milli İstihbarat Teşkilatı sınır ötesinde nokta operasyonlara devam ediyor. PKK-KCK'nın öz savunma birlikleri sözde sorumlusu Lokman İsmail, İran kuzeyinde etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre MİT hassas çalışmaları sonucu Lokman İsmail'in terör örgütünün öz savunma birlikleri yapılanması içindeki birinci derece sözde sorumlu olduğunu belirledi. Bu istihbarat üzerine operasyon kararı alındı. MİT'in saha ajanlarının istihbaratı sayesinde PKK-KCK'lı Lokman İsmail'in İran kuzeyinde olduğu tespit edildi. Terörist Lokman İsmail tam isabetli atışla etkisiz hale getirildi. Lokman İsmail 2015-2016 yıllarında Şırnak'ta meydana gelen Hendek Barikat olaylarında Türk güvenlik güçlerine yönelik saldırıları organize eden kişiydi. Ayrıca 2019'da Adana, Seyhan'da Suriye uyruklu şahıslar tarafından iki otomobile yönelik gerçekleştirilen bombalı saldırının talimatını da vermişti.